Selamlar tüm Extra oyuncular, ben Mert. Bugün sizlerle Dying Light oyun serisinin kaldığımız yerinden oyuna devam ediyoruz. En son 30 dakikalık bir video
Ran into a guy who got trapped in one of the safe houses.
yüklemiştik.
I thought I could help him, but he'd already turned.
Sizlere sunmuştuk. 3. bölümde, şimdi 4. bölümde bakalım ne yapacağız.
Bastard. This is not what I signed up for.
Umarım kaydetmiştir son oynadığımız kısmı 3. bölümde. Yoksa sıkıntı çıkacak. En son ne yapmıştık? Brecken'ın görevlerini yapıyorduk. Gece tuzaklarını kuruyorduk. Işıklandırma vesaire. En sonda ışıklar gitmişti. Tüm her yerin, hani kulenin falan. Sıkıntı vardı. Bakalım şimdi o sıkıntıyı yok edebilecek miyiz? Evet. Yok edebileceğiz diye umut ediyorum.
Hey, this blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get that power up and running ASAP.
Kasma var ya. Niye böyle oldu?
I'm going as fast as I can, Spike.
Gidebildiğimiz kadar hızlı gidiyoruz Spike. Burada değil ya. Şş, arka taraftan gideceğiz. 20 FPS alıyorum. Ha tamam, şimdi düzeliyor yavaş yavaş. Hızlı koşunca frame rate'de bir düşüş oluyor. Tamam, şimdi şuradan bakalım bir. Tamam ya. Tam karşıda. Şurası. Bir önce bakalım ölü var mı? Hani varsa bildiğimiz üzere bir sıkıntı. Oo. Dodge keşfettim şu an şöyle. Sensin gibime geldi benim, evet. Oo.
Fuck, what is this?
Bir tane büyük abi çıktı. Bunlar işlemiyor.
Tamam, şimdi kullanalım bakalım. Evet. Oo. Geldi gene. Şimdi şunu bir şöyle yapalım. Şöyle yavaş hareket ediyor. O buraya gelirken şunu kullanacak mı? Kullanmayacak mı? Niye ya? Find the... Geldiğin yerde mi o zaman? Kesin buradadır. Kesin. Aha burada. Nesin sen? Abi hiç yapamıyorum ki bunu ya. Tamam geç ha. Hiç yapamam bunu ya. Aha. Vallahi yaptım. Skyrim'de çok zorlanırdım bunu yaparken. İşte bir şey çıkmadı. Kafe çıktı. Kafeyi ne yapayım ben? Kahveyi. İlla işimize yarar bunlar ya. O pipe. Pipe'a bayılırım. Şimdi burada blueprint var. Sen no. Hah, buradasın ya. Adamsın. Sen evet sensin. Harika ya.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone.
O görüşürüz.
You're gonna have to spend the night there.
Bay bay. Ben kaçtım. Karanlıkta çöküyor. Sıkıntı var. Büyük sıkıntı var. Şimdi ben buraları hızlandırırım arkadaşlar. Hatta siz bunu hızlı duyuyorsunuz belki, bilmiyorum. Karanlık olunca da hiç hoş olmuyor ya. Hadi git ya. Bulaşmayın bana. Ben size zarar vermiyorum. Siz bana zarar vermeyin. Yani hani bir gidin ya. Sakın tokatlama. Tokatlama diyecektim. Tokatladı hepsi. İkisi birden tokatladı hem de.
Oo, bura bayağı kalabalıkmış ya. Bizim kuleye gidiyoruz herhalde ama. Geç geç. Aa! Geçmiyor. Geç Allah'ım. Git git. Dur ben bir şuradan yükseleyim ya. Nasıl medkit yapıyorduk bilmiyorum ki. Var şu an medkit yapabiliriz. Hah. Kullan abi. Kullan. Nasıl kullanıyorduk medkit'i? M mi? Hayır. Dur bakalım. Bakmayalım. Yok sen değilsin. Hiç değil. C miydi? Yok. Tamam bakalım o zaman. Options. Controls. K binding gidiyor. No, hayır lan hayır. Controls. Hayır lan. Ha? K F. Action, action, action. F ya da ve ha. Şu. Şu. Şu mu? Hangisi lan bu? Dur. Şu değil mi? Aynen. Hayır oğlum. Git ya. Abi kontroller sapıttı. Hapşuracağım. Invert mouse off. Ha heal he. Mantıklı. Hadi koşalım. Yardıralım. Şuradan zıplayalım. Tamam. Hallettik. Geceyi geçireceğiz. Geceyi çıkarttık.
Oh, shit.
Buna koyayım.
Gitme işte Crane, gitme ya, gitme.
The fuck is that?
Ha.
Doc, this is Kyle Crane.
Crane, what can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you?
Hemen hemen. Hemen haberdar edeceğim seni. Tamam. Şunu çok yakmasın. Yatalım o zaman. Yazık buna da. Crane'e de yazık.
Crane, you awake?
Uyandım.
Spike, what's going on?
10 saat sonra.
Something bad happened. We need to talk.
Kötü bir şey olmuş.
Okay, give me a sec.
Tamam. Kapıya geç. Şöyle yaparak da kapıyı açıp kapatabilen biriyiz. Talk to Spike, konuşalım. Günaydın. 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 Yok, kahvaltı ettim ben. Siz de etmişsinizdir diye umut ediyorum. Size de günaydın. Size de günaydın. Sakin. Sakin, sakin Crane. Kuleye geldik. Herhalde. Aynen, kuleye gelmişiz bizim. Bizim mekan. Buralar tanıdık zaten. Buralarda sorun yok. Şuradan bir Spike'a gidelim. Skill atladık. Level atladık. Şuradan şimdi. Aç bakalım. Ne bu? Hah ya, tamam. Slide ben demiştim ya. Grapple. Tamam. Şunu. Yes. Tamam, bu hani bilmiyordum incelemede bunu. Bu iyi oldu. Skill hani şurada bir uyuyan zombi var. Aa yok, yatıyormuş o. Yani ölmüş hani. Yatıyor değilmiş de. Açalım bakalım. Kafe var yine. Aerosol varmış bir de. Oha, gene azgın çıktı bak. Gene geldi o büyük abiden. Ağır abiden. Ben şöyle ince ince kaçayım. Selam dostum.
Şurada yanıyorlar. Bunlar bazıları hani zevk olsun diye, eğlence olsun diye maksat. Yanıyorlar arada. Şuradan çıkalım bakalım. Çık yukarı evladım işte.
Just as soon.
Aa, çıkmıyor. Hah, çıktı.
Keep a lookout for the colored smoke. It means air drop.
Aha. Airdrop, airdrop.
You seem a little bit under the weather. Don't worry.
Selam. Gözlüğün güzelmiş.
Sarah will figure something out for you.
Var mı başka bende giyeyim?
Did you hear about Spike, what's up?
Kırmızılı falan. Spike abi merhaba.
Crane, first of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me.
O senin greatliğin.
And to start with, here's a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it?
Anlamadım.
Got it.
Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed.
Shit, is he okay?
He's alive, but you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you.
Okay. Wonder if I'll finally get to meet Brecken in person.
Kuleye geri döneceğiz. Var mı ya? Şunu alabilir miyim? Benimkine gitmiştir inşallah. Umarım. Ha iyi, tamam, bana gelmiş. Şuradan bir nereden? Survivor. Ne bu? Booster. Backpacker alalım. Çantamız büyük olsun. You can craft a new item. Ederiz bir ara. Ne diyormuşuz ona da bakalım. Blueprint. Medkit. Medkit lazım oluyor. Okey, bir flare yapalım. Ha yok. Ha tamam. Firecracker iyi oluyor. Ve birkaç tane var da. Ne? Şurada bir power cable bularsam, bu sene bularsam, vurarsam ölersen. Bir vurarsam ölersen. Ha, GRA'ye şuradan bir çıkış yapalım. Ben GRA ile görüşecekmişiz. Yalnız bu da bitmiş. Şunu alalım. Silahlarımız bitmiş.
GRA ile konuşacağız. O bizim ekip. Ana ekip.
Crane here.
En anası.
Report.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
Onu tespit et ve bizle acilen iletişime geç. Bu kadar basit. Okey. Report meeting. Cart. Kapısı açık bırakılır mı hiç buranın ya? Hiç mi şey zombi gelmiyor, görmüyor? Çık abi. Böyle de zorları seven adam. Selam. Oo, değişmişiz. Şeklimiz şekil. Sen kastırıyorsun hep oyunu. Seninle konuşmayacağım. Küsüm sana. Bir gezeyim ya. Bir.
Don't do that again.
Pardon.
Come here. I've got a special deal
Trade var mı ya? Short simple knife. Bende kaç para var? Cash 118'miş bizde. Power cable alalım ya. Yok, yeşil lazım bana ya. Sell. Limited offer yok, sağ ol. Sigara sat. Coffee sat gitsin ya. Sell all. Bunlar bize gelmiyor. Sell başka. Craft Parts'ta acılı. Geç ya, tamam şimdilik.
for you.
Yok abi, sağ ol. Bir şey istemiyoruz bas. Dilim dönüyor benim dil ya.
Stay outside at night.
Niye böyle? Bir şey istemiyoruz biz. Bir şey istemiyoruz. Çıkalım yukarı. Asansörle bir yukarı doğru yol alalım. Yol olanalım.
Brecken's mission failed. Jade called a meeting in the tower.
Jade bir
My opportunity to finally meet with Brecken and confirm his...
geçelim ya. Toplantı yapacağız. Jade çağırdı. Çart çurt diyor. Evet, yukarı çıktık. Ana kata. Bizim kata. You can craft new item. Bakalım ne craft edebiliyormuşuz. Medkit, lockpick, firecracker. Gerek yok ya.
Things are bad. Very bad.
Çok kötü bu durumlar. Hiç iyi değil ya. Yok abi, sağ ol. Dur ya, bir medkit satayım ben sana. Yani kaç tane var bende? 3 tane. Yok. O 100'e satıyor, 20 alıyor. İş mi lan bu? Şurada bir ünlem var. Ünlem de ne? Timur bir konuşalım ya.
Good job out there, 31. I mean Crane, right?
Crane. Crane. Sağ olasın. O senin iyi işin.
Bura bizim oda. Burada da işimiz yok. Oo, bıçakçı mıyız abi? Yavaş yavaş keşfetmeye başladık buralarda. Ne dağınık oda bu, ne pis oda ya. Oo, takvimin güzelmiş. Açılabiliyor mu? Açılmıyor. Yukarı çıkalım, bir toplantı yapalım, ardından da bölümü sonlandıralım.
Crane.
Crane.
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night.
Jade.
He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
For God's sake, you can't even walk straight.
Arka çıkacağız Jade'e.
We need you alive, you idiot.
Okay, we're going in. Act confident.
Güvenli. Çok güvenliyim.
Brecken? Lena?
Brecken.
Maybe you can get through to him.
Jade, who's your friend? Kyle Crane.
Arkadaşın kim Jade diyor. Crane.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
I'll go. I'll do it.
Right, yes. Crane will go. He'll be happy to.
Crane gider tabii. Çok, ha, siz mutlu olursunuz da ben
Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just...
Crane will manage.
daha çömezsin sen diyor.
He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rais. Yeah. Okay, fine. Good luck, Crane.
Bizi yalnız gönderiyorlar. Başımız var. İşimiz var. Başımızda bela aldık.
Jade, a moment.
Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly.
Yalnız bende ne sopa var.
Look, there's something else we need to discuss.
Ha, bir dakika.
Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know.
Baya kötü olmuş.
He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax.
Yeah, I doubt anyone does.
Laura Trayo da yokmuş.
Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago.
Yes, that's right. How do you know that?
Look, what do you need me to do, Lena?
Nereden biliyorsun bunu? Ne yapmamı istiyorsun diyor.
There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month.
Gazi diye biri var. Epilepsiymiş anası.
She died 2 years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription.
He.
He likes his routine, and Ghazi can be very insistent.
İlaç tutmaya devam ediyormuş.
So they kept giving it to him.
Think he's been stockpiling it all this time?
If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from. Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand.
Annesinin öldüğünü açıklama, anlamayacaktır diyor. Mother's Day to track. Neyse ben sana geleceğim hacı abi. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. 22 dakikaya ulaştık. Extra Oyuncu'dan bugünlük de bu kadar. Benden, Mert'ten bu kadar. Kendinize iyi bakın. Extraoyuncu.com'u takip etmeyi unutmayın. Facebook sayfamızda takip ederseniz çok mutlu oluruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenmediyseniz beğenme butonuna da tabii ki de basabilirsiniz. Ardından lütfen abone olmadıysanız abone olun. Bizi sevindirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.